Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Leyla Sultan sizinle konuşacakmış.
Ana ne konuşacaksın? <laughs> Neyle nasıl tutun böyle mi?
Arkadaşlar dün şöyle çevirdi. Arkadaşlar salata yapıyorum.
Her bir salata yaptırıyorum.
Canım salata istedi.
Marulunu ben doğradım. Çiğlen de o doğruyor. Yıkadık şeyimizi. Marullarımızı. Herif imlik pişirmiş gelmiş.
Arkadaşlar bugün çıtlığa gittim, görüyorsunuz. Yakından göster şöyle.
Eyvallah bunu güzel çıtlığı benimkinden.
Göster şöyle çıtlık.
Şeyi göstereyim göstereyim.
Çıtlık böyle düşür. Çıtlık böyle düşür. Arkadaşlar yemlik yakına getir şöyle.
Vallahi pişirmiş imlik imlik. İmlik pişirmiş imlik imlik.
Yalnız
Pişirememiş, erinmiş. Çok cimlik varmış.
yalnız
Kemal'ı çığırmış. Pişirdi mi lan Kemal da?
Kemal de şimdi.
Kemal zaten bacısı bölüyor çıtlık diye. Bana gelmiş de Yüksel var gidemem dedim. Bugün seviştiğim seyircilerime. Gelinim doğum yaptı. Allah'ıma izniyle kurban olduğum Allah'ıma.
Ha, öyle konuş.
He. Ömer'imiz geldi dünyaya. Şükürler olsun Allah'ıma.
Gözümüz aydın.
He, gözümüz aydın olsun. Her gecinki olsun kurban olduğum Allah'ım.
Allah olmayanlara versin.
Olmayanlara da versin Mevlam'ı. Aratmasın Cenab-ı Mevlam.
Dün bir tane izleyicimiz ağlıyordu Cansu'da. Demek şu çocuğum olmadı diye.
Ağlamaz mı? İyice görünüyor, iyice görünmüyor yüksel.
Allah ona da versin.
Şey, salata yaptığın görünmüyor kelle.
Bana diyordun ya yarısını çekin yarısını çekmiyorum diye.
Seni çekin bari salatan dursun.
Benimle ne çekiyorum, salatayı çek.
Görünmüyor ki. Niye kahın bağlım?
Bir çek o zaman.
Yakında olduğumuzdan. Fasulye pişirdim.
Ha?
Bir düdüklü. Çok güzel olmuş. Şeyde ümrendim o yardım yapanlara dünya pişirirken. Aman bir de ben pişirim dedim. Pişirdim. Halveye olmuş aynı o da maşallah. Turşumuz, çorbamız, her şeyimiz hazır.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
He, ekmeklerimiz.
<coughs> Oruçta
Aman yine oturdum ha. Seni kelleye kessek şey görünmüyor.
görüyorsunuz. Salatası. Bugün pazara gittim. Geçen hafta gidemedim. Gidemedim hasta olduğumdan. Domates, biber gitmiş.
Hep millet hastaymış, gripmiş. Hem öteye hastalık varmış, hem grip varmış yazık.
Salata yiyoruz. Salata var ya.
He, yap da yiyin güle güle.
İşte açar salata.
Kellenizi kesin şeyi gösterim diye.
Evet. Salatam.
Salatayı bitirdin değil mi?
Soğanı doğrayayım içine.
He, soğan da doğra güzel olur.
Hani soğan nerede?
Yanına doldurdum şuya bak oraya.
Limon da sıkım da. Limon.
İyi suluymuş bari.
Eyvallah hiç arama orucu.
Ne olacak oğlum? Dan demeden akşam oluyor.
Bir de şey yani. İş görmediğimizden yani. Marul neyim aramazlar da şu yimli ektiler.
İş görüyorsun.
Bizimkiler var ya. İlkay, bacım Elmas, gelinlerimiz, yiyenlerimiz hep severler bu çiğ yimliği. Çok güzel.
Bayağı da olmuş.
Ayıtladım bir dürümde dermanıma koydum.
Şimdi şeyde yemlikte doğrar mı içine?
Yo yo.
Olmaz lan.
Doğru mu? Azıcık da annesine vermiş Yüksel gelirken. Ben de karavlık düşürdüydüm dünyanın. Onu iyicik dermanıma verdim. İyicik abama saldım. Ha, herkes yiyen yiyene. Yesinler koysunlar. Bunu da Yüksel düşürmüş gelmiş. Öğlenden sonra gittiydi.
Öğlen okumadan gitti.
Öğlen okunurken gittiydin Yüksel.
Ya öğlen burada okunuyor mu?
Kalan Cansu gelsin zararsız ziyansız da. Cansu hastanede daha yarın gelecek inşallah.
Şunları koy, bunları koy içine.
Ondan geldim giderek inşallah. Çıtlıksız kalmazdık da akşam yiyecek işte.
Sen olsaydın işte alışırdık.
Bir daha Yüksel. Cansu yorsa bir güne giderek inşallah.
Ama şimdi kar taşıyor.
Dermanım gelir. Kartaşmadan düşürelim. Çok güzelmiş bari.
Bizim tarla tarafa gideceğim. Şimdi bulamadım.
Anam bari nasıl güzelmiş nasıl. Yemeğimiz de bu seyircilerim.
Kemal kar taşmış dün.
Yo yo yıkayınca pek güzelleşti. Şey, yüzünün şeysi, ıcık şeyden.
Şunu hangisinden şimdi ya? Şundan mı şimdi karıştırmış? Çok oldu.
Karıştır onda. Onda da şey diyelim. Tuz getirir mi? Ölür mü kemene? Sasır mı ki? Soğan da doğradı ondan sonra.
Ama vakit kaldı. Ne saçacak ya?
He.
Şunu bir karıştırayım da iyicene.
Yükselinir de ki dışarıda mı ki?
Ne bileyim. Şöyle bir karışsın. Sen bana bir kaşık versen.
Beni kaldırıyorsun o zaman da kımıldır.
Ne çek kellene çekme.
Vallahi kelleyi de çekiyorum. Senin gibi her yeri çekiyorum. Ha. Ha.
Salata da yası güzel olur. Yüksel'in dediği yası. Arkadaşlar bizim burada bir laf var. Harun fasulyesi gibi yığılmış diller.
He. Ezan okunuyor, yürü yürü çocuğa götür.
Harun fasulyesi gibi olmuş.
Çobanımıza götürüyor.
Okunuyor mu ezan?
He he.
Ben gelmesem nasıl salatayı ne zaman yapacaksın ya?
Salata yapmıyordum ki ben turşu koyacağım. Vallahi salata yapmıyordum.
Çobanın ağzını götürürüm o zaman arkadaşlar ben.
He.
De bizim odadayım. Selam, selam söyle herkese. Hadi öpüyorum.
Evet arkadaşlar.
Hadi sağ olasın dayı.
Orucumuzu açtık. Ben açmadım daha. Çobanın ağzını verdim geldim. Bugün de fasulyemiz var.
Vallahi biz açmaya başladık.
Açamadım.
Salatamız var.
Anne ben de istiyorum.
Niye böyle otururuz?
Ondan sonra çıttığımız var.
Ezan oğlum soba yanacaktım.
Anca yetiştik.
Burada yiyeyim de kaldırayım.
Şu turşuyu da koyasan şu turşuyu.
Murat var ya.
Yok yok dar olmaz gel buraya gel.
Şey yok mu lan? Tripod yok mu lan sen?
Onların yok kavdan acıktım.
Heh.
Çoban oluyorum ben.
Bu yana dön o zaman la. Sen?
Sonra yapacağım Yusuf baba.
Tamam bu yana dön yapsana. Ha? Ne yapıyorsun şimdi?
Çoban oluyorum.
Çoban mı oluyor?
Saçımı böyle yapıyorum.
Bura bak bura.
İnanmıyor bak.
Ha?
Ne diyor? Oruç tutuyor mu tutuyor mu? Yok yalan söylüyorum. Vallahi diyor. Ne diyor? Şey diyor Hasan abiye soracağım diyor. İddiaya girer miydin? Tamam diyor. Vallahi tutuyorum diyor.
Ne diyorsun sen?
Ben de inanmıyorum.
Saçımı saç.
İddia kazanacağım.
Ha? Evet arkadaşlar karnımız doydu. <coughs> İyi oldu oğlum, bak hele, bak hele güzel oldun mu?
Saçımı.
Bana bak bana. Au. Kardeşin geldi mi kardeşin?
Hani doğru.
Adı ne ya?
Ömer.
Seviyor musun onu?
Her.
İyi.
He.
Ha. Nereye gidecek ya?
Hemen.
Tamam.
Lambamı da götüreceğim.
Neye götüreceksin?
Lambamı da götüreceğim.
Lambanı, hani lambanı ya?
Şuraya. Sen aldın bozdum.
Benim aldığım bozdun, onu kim aldı?
Ben
Baban aldı.
aldım.
Tamam lan.
Sen aldın aldım. Ben alıyorum.
Sen burada iki tane yüksek biliyor musun? Burada iki tane çıkıyorsun sen.
Ne? Bakın.
Sen koy ama kendin buraya gelince göremem. Sonra bak.
Çekele.
Bir aynada korkuyorsun, bir de sen iki tane korkuyorsun.
Hani?
Eyvallah. Evet arkadaşlar bugün bulaşık Leyla Sultan'a kaldı.
Gel hele.
İş başa düşünce bakmaz kuzuya derler ya.
Ben yıkardım canım. Bulaşığını da.
İş buna düştü gayrı.
Çalsıya şey etmem yani. O yıkıyor. Annem hiç girdi. Yıkadı demesine mutlak onun.
<coughs>
Gelinim var diyeyim ben yıkamayayım diyorum. O yıkıyor, o diyor, o koyuyor, ben de dışarılara.
Ver babacığım.
Ya ben sana bakıyorum. Koluna da kan.
Hı?
Tamam.
Oğlum bozma.
Baba. Şundan Tamam.
Al kamberim onu orada koy.
Nereye?
Şu şeyin araya sok. Kapıyı yıkamayı pek sever.
Ne var kap yıkamaya sıcak su da var.
Ne varmış kapı yıkamaya?
Köpük de var.
Her şey var.
Su da bol. Allah vermiş.
Sıcak suyun anne. Kapı yıkamaya ne varmış? Ben görümcelerimi ne? İnşallah da hep ben yıkasam dedim kapıları dedim yani. Pişirdikleri şeyler, yemek şeylerini.
Kamber ne gördün Kamber?
Daim daim.
Orucu tuttu maşallah.
Maşallah ince diyor, evde olsa yiyeyim dedi bize diyor, iyi oldu diyor annesi, sevin diyor diyor.
Kamber orucu tuttu arkadaşlar.
Tutsun.
2 gündür. Hadi devam edeceksin Kamber.
Gideceğim.
Tabi tutar kara.
Allah kabul etsin. Biz senin gibiyken tutardık.
Kamber, her dediğime bakmalar, ben çok yedim vallahi.
Yo biz tutardık ya. Gerçek.
Ben yükselmiş yanına geleli yemiyorum hiç daha. Ezel kızı kana yerdik biz, işe giderdik.
Bu heyetine bakma bu 19 yaşında gelin oldu. Bizim evde tuttu.
Oh, 14 yaşında da ne yedim lan, 4 sene tuttum tek.
İslam abi 15 yaşında tutmuş.
14 yaşında.
Değil mi?
10 sene, 15 senedir tutarım diyor.
Kim diyor?
İslam abi. 15.
14 yaşında mı tutmuş?
15.
15 yaşında.
15. Ben de öyle tuttum işte İslam gibi ikene. 4 sene tuttum. O da yani senin gibi yesem mi yemesem mi diyerek.
Ne diyor o?
Evet.
Hey!
Ne Yüksel? Nereye gidiyorsun?
Neredesin ha?
Yüksel? Dışarıda.
Gel Yüksel. He? Gel oğlum. Arkadaşlar akşam Yüksel bizden yattı. Kamber'den yattı. Azıcık yoğumu dedi de kuzu kuzu yattı. Hiç de kalkmadı sabahdan maşallah.
Ne olmuş lan? Bize yok yatmam.
Nereye gidiyorsun işte? Nereye gidiyor?
Söylemem. Kanlar diyor.
Şuradan tut. Şuradan tut.
Yalan söyleme lan.
Kanlara.
Ayazlara.
Kanlara.
Ayazlara de.
Kanlara.
Dur bakalım bir.
Ne öyle konuşamaz. Ne diyor?
Su.
Kom neydi? Ne kom dedim mi? Sakın, sakın.
Bak hele bunlara şey dökmüşsün pasak. Bak yüksel nasıl pasaklıymış derler sana.
Çıkar çıkar doğru mu? Hı?
Ya. Gel.
Sen nasıl tavlısın oğlum? Az,
Biliyor.
Gel bakalım yanıma.
tok karga gelse az gider la.
Donunu çekip bak.
Öyle? Öyle yapma. Öyle yapma.
Yapmayacağım bir şey var.
Seni sevmezler öyle yapıncık.
Kamber bir de bu. Güzel.
Zaten güzel bu. Değil mi lan?
Ark. Ark.
Al al. Ay.
Ataşek canım kocaman herif oldun gayrı. Abi oldun ya abi.
Abi oldu kalan.
Abi sen abi oldun.
Sen oldun, senin kardeşin var ya.
Senin kardeşin var.
Yo, yo sen kardeşin var.
Sana ne
Hasan'ın kardeşi yok, senin var.
sana ne diyecek? Yüksel abi mi diyecek?
Bak hele, Hasan'ın kardeşi yok, senin kardeşin var.
İyi.
Var, soba.
Hasan'ın bacıları var. Senin de bacın yok, kardeşin var. Ha.
İşte sana Yüksel abi mi diyecek?
Tırnağa gidelim.
Ne mi la?
Ama bacaktan insandı.
Ben onu derim, iyi seslenme. Öyle etme canım.
Yapma.
Hasan'ın çalgı şişeleri de burada kaldı. Düğüne gitti. Öylece kaldı. Çalgı evinde Cansu'ya şittiler, ayarladılar.
Bak orada da saz var.
Hadi gidiyor hadi. Hasan direkt gitti.
O arabanın içine gitti herhalde.
Arabanın içine mi gitti?
He.
Evine mi gittik?
Bak hele Kamber.
Aşağıya bir kitle gel Yüksel. Biz yok gel.
Arabaya gitmiş herhalde.
E?
Arabaya.
Aşağıya bir kitle gel.
Anne ben koyunla giderim.
Şeyin üstünde, arabanın üstünde.
Gel abiciğim.
Bitti mi senin iş?
Ben abdest alacağım, hadi gidin.
O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz da burada sona eriyor. Beğenileri unutmayalım. Abone olmayanlar abone olabilir. Yüksel bir selam söyle Yüksel.
Hadi bir kapanış yap Yüksel.
Hadi bakalım. Hadi akıllım.
Hadi.
O zaman sen git lan kameraya.
Hadi gidiyorum.
Kaba ay diyemedim. Kaba
Hadi kapanış.
Abone olmayı unutmayın. Like olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyorum de.
Sen hep de kafası.
Sizi seviyorum arkadaşlar diyordun ya.
Kafası. Unutma unutmayın. Like olmayı unutmayın.
Kafanı unutmayın.
Ama
Kanalımızda kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Dostça kalın.
ne?
Ha?